Sana bir masal anlatayım ister misin? Ben masal dinleyecek kadar küçük değilim ki nine. Olur mu öyle hiç? Güzel bir hikayeye kim hayır diyebilir ki? Kız biraz istemeyerek de olsa yatağına girip beklemeye başladı. Bu savaşı kazanamayacağının farkındaydı. Dışarıda uğultular eşliğinde acı acı esen rüzgar düşen karları kırbaç misali savuruyordu. Ne anlatayım? Buz cadısı olur mu dersin? Diye sordu ninesi. Hayır, onu istemiyorum. Peki Braum hakkında bir şey olsa? Bir süre hakim olan sessizliğin ardından yaşlı kadın gülümsedi. O kadar çok var ki. Benim ninem hep anlatırdı. Bana Braum'un köyümüzü koca ejderhadan nasıl kurtardığını yahut bir keresinde çok çok eskiden nehir olmuş akan lavların içinden nasıl geçtiğini. Bir de duraksadı. Parmağını dudaklarının üzerine götürdü. Braum'un kalkanını nereden bulduğunu anlatmış mıydım sana? Kız başını hayır anlamında salladı. Ocakta çıtırtılar eşliğinde yanan ateş dışarıda uğuldayan rüzgarı uzak tutuyordu. Bizim köyün yukarısındaki dağlarda, efendime söyleyeyim, Braum adında bir adam yaşardı. Vaktinin çoğunu çiftliğinde geçirir, koyunlarına ve keçilerine bakardı. Ama nasıl dünya tatlısı bir adam, onun gibisi görülmemiştir. Yüzünde hep bir tebessüm, dudaklarında daima bir kahkaha. Neyse, günlerden bir gün korkunç bir şey olmuş. Senin yaşlarında küçük bir trol oğlan o dağa tırmanıyormuş ve dağın yamacına inşa edilmiş bir mezara denk gelmiş. Mezarın girişinde ortasında bir parça gerçek buz olan kocaman taştan bir kapı varmış. Kapıyı açtığında gözlerine inanamamış. Mezarın içi altınla, mücevherlerle doluymuş. Aklına gelecek ne kadar hazine varsa hepsi oradaymış. Tabii bunun bir tuzak olduğunu bilmiyormuş. Meğerse buz cadısı o mezarı lanetlemiş. Troll oğlanın içeri girmesiyle de büyülü kapının dan diye arkasından kapanması bir olmuş. Ne denese nafile, açamamış kilitli kapıyı. Derken oradan geçen bir çoban duymuş çığlıklarını. Konu komşu yardıma koşmuş ama savaşçıların en kudretlisi bile o kapıyı açamamış. Oğlanın anasıyla babası da oracıkta bekliyormuş. Anasının feryatları dağın dört bir yanında yankılanmış ama ne çare. Tam o esnada uzaklardan gelen bir kahkaha duyan herkesi şaşkına çevirmiş.
<laughs> Dara düşersen çekinme, beni çağır.
Nine, nine, Braum'dan geliyordu değil mi o kahkaha? Aferin sana kızım. Braum kopan kıyameti duymuş. Dağın yamacından aşağı koşturarak inmeye başlamış. Köylüler içeride kısılıp kalan troll oğlanı ve laneti anlatmış. Braum gülümsemiş. Başıyla onaylayıp mezara dönmüş ve kapının karşısına geçmiş. İtmediği mi kalmış, çekmediği mi kalmış. Vurmuş, tekmelemiş, menteşelerinden sökmeye bile kalkmış. Kapıda tık yok. Nasıl olur ama nine? O dünyanın en güçlü adamı değil mi? Ya kızım, ne kadar tuhaf değil mi? Ninesi de hemfikirdi. Dört gün, dört gece boyunca bir kayaya oturup nasıl kurtarırım onu diye çare aramış Braum. Ne de olsa bir çocuğun hayatı söz konusuymuş. Ardından beşinci günün sabahında tam da güneş doğarken gözleri fal taşı gibi açılmış. Sevinçten ağzı kulaklarında. Kapının içinden geçemiyorsam demiş, o zaman ben de. Kız kocaman gözlerle ninesinin cümlesini tamamladı. Dağın içinden geçerim. Aynen küçük kızım, aynen öyle demiş. Braum dağın tepesine çıkıp yere doğru yumruklarını sallamaya başlamış. Elleri kazma kürek gibi bir aşağı bir yukarı inip kalkıyor, ardı sıra taşlar uçuşuyormuş. Ta ki dağın içine girip gözden kaybolana kadar. Köylüler nefeslerini tutmuş beklerken kapının etrafındaki kayalar ufalanmış. Kalkan toz toprak dinince Braum'u görmüşler. Hazinenin ortasında duruyormuş. Bitap düşmüş ama kurtarıldığı için mutlu olan trol oğlan da kollarındaymış. Biliyordum kurtaracağını nine. Lakin daha kutlamaya fırsat bulamadan yeri göğü bir sarsıntı almış. Braum'un açtığı tünel dağın zirvesini yerinden oynatmış meğerse. O da göçmeye başlamasın mı? Hemencecik orada aklını çalıştırıp büyülü kapıyı kaptığı gibi bir kalkanmışçasına kaldırmış. Siper etmiş çöken dağa karşı. Gürültü patırtı geçtikten sonra Braum kapıya bakmış. Bir de ne görsün? Tek bir çizik bile yok üstünde. O kapının çok özel bir şey olduğunu anlamış. O gün bugündür o büyülü kalkan Braum'un yanından eksik olmamış. Yatağın üstüne doğrulmuş oturan kız heyecanını saklamaya çalışıyordu. Ninesi bekledi. Aldırış etmeyip ayaklanır gibi oldu.
Nine diye seslenerek onu durdurdu kız. Bir tane daha anlatabilir misin nine? Lütfen, lütfen. Yarın anlatırım küçük kızım diyerek gülümsedi ninesi. Eğilip kızı alnından öptü ve üfleyerek mumu söndürdü. Çünkü senin uyuman lazım ve daha anlatacak bir sürü masalımız var.
Hele otur soluklan bir ayran iç.